Selamun aleyküm gönlü güzel dostlarım. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana diyarı Konya'dan kucak dolusu sevgiler güzel dostlarım, güzel takipçilerim. Bugün sizlerin karşısına şöyle orkide çiçeklerimle geldim. Orkide çiçeklerimin güzelliklerini göstermek istiyorum. Benim gibi muhakkak aranızda orkide sevdalısı olanlar vardır arkadaşlar. Ee, şöyle öncelikle e, iki tane minik bodur kokulu orkidemi göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın üst tarafları komple full çiçek halinde, bu tarafları da tomurcuk halinde gördüğünüz üzere. Bakın arkadaşlar, şöyle elimde bir bıçak var gördüğünüz gibi, şimdi size göstereceğim. Böyle orkidelerinizde kuruyan dallar olursa arkadaşlar şöyle bıçak yardımıyla çıkartın. Ben şu an elimde telefon olduğu için çıkartamayacağım. Veyahut da şu dalından bir tarafı, mesela burada dal veriyor ya. Bakın arkadaşlar, kesin kuruyan dalları yeniden e, şey yeşersin. Bakın benim burada orkidemde size göstereyim dostlarım. Şu dalı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bir tarafı kurumuştu. Bakın bir tarafında çiçek ve tomurcuk var ve ben şu kuruyan dalı kestim arkadaşlar. Çünkü e, bu çok önemli bir orkidede püf noktadır arkadaşlar. Dal kesimi. O yüzden e, hem büyümesi açısından hem de tomurcuk vermesi açısından kuruyan dallarınız olduğu müddetçe benim dalım kurudu deyip hiç sıkıntı yapmayın, kesin. E, bakın buradakiler kokulu orkide demiştim. Mini bodur arkadaşlar. Bunlar diğer orkideye göre daha minik açıyor ve boyu bacağı fazla olmuyor. Bakın şurada da tomurcuk dallar. Buradaki orkidemi de göstereyim arkadaşlar. Bu da sadece sarı renk açıyor. Allah izin verirse yakında açacak gördüğünüz üzerinde. Şu an dal vermek üzere. Bakın her tarafında dal vermek üzere arkadaşlar. Peki şunları göstermek istiyorum. Şu beyaz orkidelerim benim çok eski orkidelerim arkadaşlar. Bakın onlar da açtı. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın açmayan bir şu an e, tek bu minik orkidem var. O da zaten dallandı, budaklandı, açmak üzere. Orkidelerim dal vermiyor, açmıyor diyorsanız arkadaşlar beni iyi dinleyin. E, orkideleri arkadaşlar doğrudan pencerenin önüne, camın önüne koymalısınız. Yanlış duymadınız. Perde arkası falan değil. Doğrudan cam önünde durmalıdır orkide çiçekleri. Çünkü güneşi çok severler. Ayrı, ayrıyeten suyu da çok seven bir çiçek türüdür arkadaşlar. Şu an kış ayında olduğumuz için haftada bir defa sulayın. Yaz aylarında da haftada üç defa falan sulamanızı tavsiye ediyorum. Ayrıyeten hem suyu çok sevmesine rağmen hem de arkadaşlar suya çok dayanıklı bir çiçek türüdür orkideler. Yani bir ay bile sulamazsanız hiçbir şey olmayacaktır orkidelerinizde. Sadece gelişim geriliği olur.
Gelişim geriliğinden kastım nedir? Ondan da bahsedeyim biraz dostlarım. Ne olur? Yapraklarından arkadaşlar kuruma olur. Zaten susayan orkidenin şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Ee, şu kısımları yeşil yeşil olmaz. Böyle beyaz olur. Zaten oradan da çok rahat bir şekilde anlarsınız. Beyazdan kastınız nedir diye soracak olursanız arkadaşlar, bu susuz değil ama şurası komple böyle şeffaflaşır. Ee, siz de oradan da anlayabilirsiniz. Saksısı muhakkak şeffaf olmalıdır. Bazen orkide geliyor arkadaşlar, hediye geliyor. Biliyorsunuz camlarda, seramiklerde veyahut da be, e, beton camla, e, betonlar da oluyor. O betonlardan muhakkak çıkartmanızı öneririm. Çünkü orkideleriniz hava almaz ve çürüme yapar. Aynı bu şekilde e, şeffaf olan saksılara ekmenizi tavsiye ederim güzel dostlarım. Çünkü güzel verim alabilmeniz için. Şimdi dostlarım, e, en çok orkide güneşi sever dedik. Ama doğrudan güneşi sever ama e, şöyle doğrudan güneşi seviyor. Benim sabah saati, hani sabah saatleri güneş alan odam var ve on beş yirmi dakika kadar güneş alıyor. Çok aşırı güneş almıyor. Yakıcı güneş yok. Yani yakıcı güneş olmayan bir odanız olmasını tavsiye ederim dostlarım. Çünkü yakıcı güneşte orkideleriniz yanabilir. Dal vermiyorsa cezalandırma sistemi uyguluyoruz. E, cezalandırma nedir? Hemen sizlere e, söylüyorum sevgili dostlarım. Banyo olur, kiler olur. Genellikle banyoda daha iyi verim alıyor. Çünkü nemli olduğu için. Orkideler bildiğiniz üzere nemli yerde sever. Akşamları e, banyonuza veya kilerinize kapatın. Sabahları tekrardan sabah saati ve her zaman konumlandırdığınız güneşli bölgede konumlandırın ki orkidelerinizi sevgili dostlarım e, bir şaşırtma, bir korku yaşasın. Çünkü orkideler korku yaşadığında hemen direkt dal vermeye başlıyorlar. O yüzden e, korkutma yöntemini orkidelere deneyebilirsiniz. E, dal veriyor ama çiçek açmıyor diyor iseniz arkadaşlar, e, biliyorsunuz en iyi çiçek coşturan tariflerimden bir tanesi şeker, nişasta, sarımsak, soğan. Bunlar çok güzel coşturuyor arkadaşlar. E, gerçekten yani güzel e, coşma sağlıyor ve ben de gerçekten çok memnunum. E, hani bu tarz kürlerden e, şekerli su verebilirsiniz. bir litre suyun içinde bir çay kaşığı şekerli su verdiğinizde zaten orkidelerinize güzel verim e, göreceksiniz. Arkadaşlar orkide çiçeği e, sineklenme yapmaz. E, ama bir takipçimin biri orkide çiçeğim sineklenme yaptı yazmış. Arkadaşlar eğer orkideleriniz olsun veyahut da başka bir, aslında bugünkü çiçeğimin konusu orkide çiçeğimin, orkide çiçeğimin konusu sineklenme. Normalde sineklenme yapmaz ama ben de duyunca bayağı bir şaşırdım. Eğer sineklenen orkide çiçeğiniz varsa arkadaşlar, şöyle kapak fotoğrafında da Göstermek istiyorum. Ee, kırmızı toz biberim var arkadaşlar. Bunu saksılara ilave edebilirsiniz. Aynı şekilde kekik, nane de olur. Hiçbir e, sıkıntı olmaz arkadaşlar. E, bu size sineklenmeyi önler. Peki nasıl uygulayacağız? Ben şöyle kendi bir tane saksına şöyle bir çimçik alarak arkadaşlar şöyle atıyorum. Arkadaşlar şöyle iyicene karıştıracağım. Daha sonra sulama yapacağım arkadaşlar. Bakın bu acısız toz biber, acılı olmayacak. Arkadaşlar bak acısız, tekrardan söylüyorum. Ama evinizde e, kekiğiniz, naneniz varsa ondan da kullanabilirsiniz. Toprağınız hiçbir zaman sineklenme yapmaz. Yani orkide toprağının sineklenme yaptığında ben de ilk defa duydum. Hiç karşılaşmadım. Ve beş senedir orkide bakıyorum. Hiç karşılaştığım bir durum değildi. Arkadaşlar normal saksılarda, normal çiçeklerde zaten ben bu uygulamayı yapıyorum. Kalonşalarda geçen haftalarda e, kalonşa çiçeklerimde e, sineklenme vardı. Üzerine kekik attım arkadaşlar. bir iki saat tezgahımın üzerinde beklettim ve içinde solucan varmış ve solucanı da attı. Benim evim müstakil ev olduğu için, daha önce de dışarıda yerde olduğu için, bahçe toprağından ektiğim için bu tarz problemler olabiliyor. O yüzden e, sizin de böyle bir çiçeklerinizde sineklenme olur veya şüphelendiğiniz tırtıl solucan varsa, bu bir tek orkide için değil dostlarım, diğer çiçekler için de geçerli. E, birer e, çay kaşığı gelecek şekilde saksılarınıza serpin. Daha sonra sulama yapın. E, böyle tezgahınızın üzerinde, yani beyaz bir alanda, hani böcek haşere çıkacak bir alan olması lazım ki görün, takip edin ne çıktığını. Daha sonra ise önleminizi ona göre alın dostlarım. Benim bugün sizlere anlatacaklarım bu kadar. Bana o güzel zamanınızı ayırdığınız için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına abone olup beğeni atıp yorum atmayı unutmayın. Tekrardan Arısoyun Hobileri YouTube Instagram adresimiz var. Çiçekler hakkında soru sormak isterseniz bizlere oradan da ulaşabilirsiniz. Sizi en güzel olan Allah'ıma emanet ederek vedalaşıyorum.